Doktor Murmillo hoş geldin. Aleykümselam kardeşim. Ne haber? Doktorsun illaki yani. DR dediğine göre. O herkes gold bizde hocam. Çok sıkıntı. Herkes gold bizde, çok sıkıntı. Karşı takım daha pinkler de iyi karşı takım. 10 ve 64'lük var. Gerisi 10 ping bizi mahvedecek. Ya ama yapacak bir şey yok. Emerald okey. Çeke çeke down gimme gimme 5. Ranklara bakın, senin takım daha iyi. Ama bana öyle gelmedi. Yani takım olarak daha iyiydi. ADS dedim, mouse ayarlarım reis. Benim mouse ayarı bak burada kontrolü gösterelim. Benim kontrol 911. Bunu soruyorsan eğer. Şunu mu diyorsun yoksa? Mouse'da 400 DPI. Ama geçen sezon çok yüksekti benim DPI'm. Dehşet bir DPI'm vardı. Onu Allah'a şükür. Çocuklar sağ olsun. Abi dediler böyle böyle böyle. Düzelttiler, düzelttik onu. Çok şükür o konuda iyiyiz yani. 91 yok oğlum. 91 nerede ya? 9 11 la. 9 11. Şunu mu diyorsun? 91 hangisi? 1. Vallahi o bilmiyorum, o öyle. Vallahi reis onları hiç bilmiyorum. Mouse'um 400 DPI ama benim.
Need to use your drone to locate a bomb.
Reis ben o kadar oynayamam artık ya. Vallahi bileğim ağrıdı ya gari. Koptu yani. Benim bilek koptu gari. Yeter. Yeter. Eject. Bunu yakaladık şu an ya. Bence iyi. Bunu bozmayalım. Beni şimdi gaza getirip bir daha yaptırtmayın. Bak bak.
Your drone has found a bomb.
Alıştım çok. 1-2 KD yaptık ya. Daha ne yapayım? Ya bu drone yalnız neden? Oraya çıkmıyormuş reis. Elektrik var mıdır yoktur diye düşünüyorum. Ne takılıyor ya?
10 seconds to insertion. 5 seconds.
Yayından bir sıkıntı var reis.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ben 1600 DP. Oo. Bu sezon ellemem ya.
I'll take it under consideration.
Var mı lan orada bir şey? Ya, almış eş. Benim bekleyen eş geldi.
Setting up a Breach. Setting up a breaching sequence.
Rook is there.
Planting. Deveco.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Öldüm. Nerede öldüm hiçbir şey görmedim. Daha sis bitmemişti bende. Aha. Tek attı. Yürüyerek çözecekler.
Op 4 last stop standing.
Nice.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Ben de sis hala duruyordu. Adam beni görmüş. Ha ben önümü görmemişim. Yukarısını. Yukarıdan adam. Hiç sesini de almadım onun zıpladığını yani. Hayır bir ses aldım da orada sürünüyor diye düşündüm. Onlar artık bu sezonun tuzu biberi. 1600. Ben de geçen sezon 23'e 23'tü bu benim gösterdiğim 9-11 ayarım. 23'e 23'tü. DPI'm 1600'dü. Benim de 1600 ya da 1800'dü herhalde. O zaman bunlar daha da uçuktu. Şimdi 400 DPI oynuyorum. 1-2 KD yaptım. Bence gayet iyiyim ya. Sıkıntım yok yani şu an. Termite mi alsam bu sefer ya? Ace ama iyi oluyor. 32. Sen 32 10 nasıl oynuyorsun ya? 1x 32'de. Abi mouse'la çek çek bir yere kadar insan yoruluyor bileği falan. Ben de yaşlıyım bu kadar çekemem.
We need to locate a bomb.
Gençler şimdi bu çocuklar bizim takım iyi gibi ama Dokabi banlı Ferhat. Bunlar yine buradan mı gelecek?
Diğer tarafa mı gittiler?
Be advised your drone has located a bomb. 10 seconds before insertion. 5 seconds to insertion.
A spawn peek on the red ping.
Nereye gitti? Aşağı. Aa, aşağı indi adamlar. Allah kahretmesin.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Bu kaldık. Yapacak bir şey yok.
Watch out for spawn peek.
Sızacağız artık.
Arrivederci.
Aleme dersi dendi.
Oh no. Where am I?
Yukarıda biri var. Eko mu var yine?
Don't follow me. Grenade.
Bandit.
On ping.
Defuser is active, protected at all costs.
Go distract them.
Op 4 last stop standing.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Op 4 eliminated.
Abi kolumun yarısı mı? <laughs> Üstüne zaten kol bilek karışık oynuyorum, tamam. Reis beni de bronzdan kurtar. Ben ara verdim, geri döndüm ancak sistem bayağı değişmiş. Reis ben kendimi zor kurtardım. Döndüm şeye. Solo oynuyorum ben hep solo. Bu sezon hiç takım arkadaşım yok, hep solo oynadım. Allah kurtarsın. <laughs> Kral en iyi solo yükselir. Onur abi de geçen sezon full takıma gerek Silver'dan çıkamadı. Silver değil, bronzdan çıkamadım. Golda kadar geliştik şans lazım diyor. Vallahi aynen. Ay kendimi zor kurtardım diyor. <laughs> Vallahi kendimi zor kurtardım ya. Çok sıkıntı. Ya takımla oluyor da bak benim duom var. Yani Baran var. Üçlüydük biz. Ali Baran, Yavuz, Ali İsmet dörtlüyüz. Duom Yavuz ama Yavuz bıraktı. Neyse. Konu şu gençler. Oyun çok değişiyor bir. İkincisi de Zor gerçekten. Takımla oynamak zor yani. Hani ben çok böyle yemiş yutmuş olmam lazım. Daha benim 340, 100 rank, 100 şeyde arttırdılar bende level yani. Benim levelim 240 daha yeni yani. Çok taze oyuncuyum ben.
We need to locate a bomb.
Bakma öyle gold olduk diye yani bu sezon. Alın teri ama. Çok çalıştı abin, çok çalıştı. Same. Ben reinforce mi açsam acaba?
Okay.
Same place.
Okay, my dear mate.
They have a go maybe.
Ah, Bonk is very good.
10 seconds before insertion. Be advised your drone has located a bomb. 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Monkey.
Stay close to me. Stay behind me.
Close. Warden.
Warden, stairs. C4 maybe, sir.
Stay behind me.
Op 4 last stop standing.
Planting.
Defuser is active, protected at all costs.
Tactical forward.
Hiç gitmem.
Op 4 eliminated.
Aynen bak, solonun en güzel yanı tarafı odur. Rahatça ses duyuyorsun. Kimseye bizde kaos oluyor böyle. Geliyor oradan geliyor. Eş girmiş hamuru, neredesin Allah? <laughs> Solo olmayınca öyle oluyor reis. Onun dışında sıkıntı yok. Ya tabii ki her zaman bir sıkıntı olur, ona bir şey demiyorum da. Bağırak <laughs> çok küfür yok. Ya bize şöyle oluyor bir saatten sonra mesela gerçekten insan ya şöyle oluyor. Diyelim ki Yavuz, Baran, Ali İsmet bir oluyorlar. De bant oynayalım biz. Tel örgü alalım. Yani bir oluyorlar derken info dönüyor. Mesela şöyle diyor. Solda bandit var. Herkes soluna bakıyor. Kime söylüyor? Birine işte demesi lazım mesela. Yer belirtmediğimiz için herkes kapıyı kırıyor, söylemiyor. Atıyorum veya diyor ki solunda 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 ateş et ateş et diyor. Ben de sola bakıyorum ne oluyor diye. Bana demiyormuş meğerse orada, anladın mı? Veya ben diyorum aynısını. Veya ben Ali İsmet Baran bir şey konuşuyoruz. Diyorum ki Baran'a mesela Twitch üstüne Twitch üstüne diyorum.
Protect the bomb.
Ali İsmet'e demediğim için, Baran isim vermediğim için o da diyor ki nerede nerede bakıyor böyle. Bunu buraya alacağım, sonra sola alacağım.
Place device.
Takım Mortingenstraße takımı herhalde. O yüzden sıkıntı yok.
10 seconds left.
Buradan gelmesinler.
Device activated.
Nereden gelirlerse gelsinler hocam.
Down to 5 seconds.
Device placed.
Telefon çalıyor, biri baksın.
Device set.
Increased surveillance on bombs. Op 4 has a defuser. Be advised, Op 4 has located a bomb.
Barbed wire set. Reinforced wall! Barbed wire ready.
What? Sakin. Window close.
Diffuser down. Ace dead. One more on me.
I think I still window.
Finka.
Friendly operator remaining.
Gelmedi kimse yardıma. Yapacak bir şey yok, gelmediler. Tırıt tırıt. Ben orada aslında şey oynardım. Buradan geldi 3 kişi ama hiç kimse yardıma. Enteresan.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Oh yeah. O zaman Pulse'un gene important yapıyoruz bunları. Geleni şutluyoruz hocam. Bam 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 diye ama. Ah, Dokkaebi çaldırdık. Finka alsınlar ya. Fark etmez reis. Bravo daha iyi bence. Neyse. Pulse oynayacağım ya da Thorn oynayacağım. Shotgun. Thorn Shotgun daha çok seviyorum. O merdivenden geliyor. Onu kimse gelmiyor şeye. Arkamızı kollamıyor. Pulse alsak bir deneyelim. Bir de Pulse oynayalım. Gerçi burada ben çok Mortingen yapıyorlar ama. Hadi bakalım. Camları kırıyorum Pulse'la. Rakip geldi mi camdan çıkıp run out yapıyorum ama çok sıkıntılı. Aa doğrudur. Lezyon oynayalım. Mantıklı. Pulse'la yerleri takip vuruyorum. Lezyon oynuyorum. Daha güzel. Aynen. İğneci. İğneci Necdet. Yapıştır. Müthiş. Güzel.
Protect the bombs.
Arkadaşlar şimdi bak şurayı ben kapatıyorum. Nedenini söyleyeceğim size. Şurada saklanıyor. Şuradan açıdan vurmasınlar diye. Millet buraya ace'lerini harcadı. O da enteresan tabii.
10 seconds left.
Reinforce, rotasyon bunlar biraz sıkıntı takımı.
5 seconds. Bomb locations are secure.
İğneleri bence yanlış yapıyorlar reis ya.
Op 4 located a bomb.
Window.
Protect it.
One more. Böcek mi geziyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor hocam.
Blackbird. Thanks.
Claymore atmışlar mıdır?
One Op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mission successful.
Yokmuş Claymore.
GG.
GG guys, well played. Çıkacaktım tam da. Lezyon'un kıyafeti, en sevdiğim kıyafeti bu. Yalnız bu adam niye hep şort geziyor? Orası bayağı sıcak memleket herhalde. Ama Esenler çocuğum bu. <laughs> Reis bravo smoke verelim sana bir tane ampul. Devam edelim.